yirmi dokuz Aralık Pazartesi. Ahirete imanın dünyaya yansıması. Kur'an, namazı dosdoğru kılan, zekâtı veren ve ahirete de kesin olarak inanan müminler için bir hidayet rehberi ve bir müjdedir. İnsan ahirete inandığında hayatına bir mana, bir yön, bir değer katar. Bu inanç ona yaptığı her şeyin yüce bir hedefe yönelik olduğunu hatırlatır. Ebedi hayatın hesabını göz önünde bulunduran insan kötülüklerden kaçınır. Dünya hayatını iyilik, güzellik, doğruluk ve dürüstlük gibi salih amellerle doldurmaya çalışır. Ahirete inanan insan, dünya hayatında ölçüyü, tutarlılığı elden bırakmaz. Kin, haset, düşmanlık, nefret gibi duygularını bastırır. Affetme, bağışlama, hoş görme duygularını artırır. Kendisi, ailesi, çevresi ve toplumuyla uyumlu yaşar. Bela ve musibetler karşısında sabırlı ve fedakârca tutunur. Huzuru ve mutluluğu servet, şöhret, kudret, şehvet gibi fani zevklerde değil, Allah'a imanda, imanın gereğini yapmada bulur. Onun hoşnutluğunu kazanabileceği işlere yönelir. Ahirete iman şuuruyla hareket eden ve bu şuur içinde yaşayan bireyler, erdemli, ahlaklı olmayı, hak ve hukuka uymayı, başkalarına saygı duymayı, kısaca yaratılanı yaratandan dolayı sevmeyi ilke edinirler.